Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet Avak. Bugün sizlerle aşçı oyunu oynayacağız. Ay, restoran oyunu oynayacağız. Videoyu like atın, abone olun. Yorumlarınıza kalp atın yoksa benim bir sürü param var ve ve dördüncü kattayım. Bana hep müşteri gelir. Ve adamın evine girdim, çok noob. Evet. Ve tek birinci katı var. İğrenç. Neyse arkadaşlar. Şey biraz çalış. Ben hiç çalışmıyorum. Şey, tek aşçılar ve şeyler çalışıyor. Temizlik ve aşçılar çalışıyor. Ben de arada sırada yemek bir tane kaldığında bir şeyler yapıyorum. Bir tane aşçı level atladı. Arkadaşlar çok gidip bir şeyler alacaktım da. Bizim için ama şey paramı bek paramı biriktiriyorum. Neyse sizin için bir şeyler alamam ama böyle boş bir şeyler alamam. Üçüncü kata ne alayım?
Bence hiçbir şey almayayım. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.